Bayramiç Barajı'nın sulandığı alan, alan iki yüz elli bin dekar alan suluyor bu baraj. Şu an Bayramiç Barajı'ndan, meyvasından, sebzesinden, hububat ürününe kadar, mısırına, çeltiğine varıncaya kadar dikim yapılıyor. Şu an e, Bayramiç Barajı'ndan aşağı yukarı yirmi bin dekar, yirmi bin dekar çeltik, yirmi bin dekar da tohumluk mısır ve en az on bin dekar da aşağı yukarı sılajlık mısır olmak üzere dikim sulama oluyor bu sahada. Aşağı yukarı şu an sadece sulama, sulu tarıma Bayramiç Barajı yüz altmış bin dekara kadar ulaşabiliyor. Üretici yani su bakımından sıkıntı yaşamayacak. Hatta suyun biz artmasını talep ediyoruz ve seneye de, çünkü yıl kurak gittiği için seneye de bir miktar suyumuzun kalması yönünde tasarrufu kullanacağız. Çok su var deyip de çok kullanmayı istemiyoruz. Çünkü iklim değişikliğinden dolayı ileride bir mağduriyet olmaması için tedbirli istiyoruz.